Güzel bir gün Mary. Her şey yolunda gibi. Ne? Sanırım ben yanıldım. Her şey nasıl daha kötü olabilir? Ha? Bir saniye bak. Kralın kızı kaybolmuş. Selam. Ne? Sanırım siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Ve evet doğru düşünüyorsunuz. O zaman hikaye başlasın. Hadi. Kate bizim kız kardeşimiz. Selam. Ne? Bu benim kız kardeşim değil. Ben gidiyorum, yeter. Tamam, kraliyet ailesine hoş geldiniz. <laughs> Hey Mirmeri. Para dolu bir banyodasın. Nasıl hissediyorsun? Her şey paradan yapılmış. Ne? Nakit bombası. Evet, tam da düşündüğümüz gibi. <laughs> Tamam. Atalım gitsin. Boom! Wow! Biz zenginiz. Ah evet. Mary çoktan havaya girmiş bile. <laughs> Bekle Mary. Orada sakın dokunma yazıyor. Dostum lütfen bir yanlışlık olduğunu söyleyin. O hepsini kullandı mı? Mary, Mary. Ah hayır, hayır, hayır. Tamam, belki bu sıvıların yerini değiştirebiliriz, değil mi? Tamam. Tamam, sadece renkleri değişik ama hiç olmamasından iyidir. Tamam, işte ve... Ah. Daha sonra kralın duşu bitti ve o da ne? Aman tanrım! Saçları, onlar yeşil ve o suçluyu biliyor. Mary, yemek vakti. Kralın kutsal anı. Hadi annene gel. Mary, yakaladım seni. Annesinin balı. Hayır. Böcek yemek istiyorsan bari bunu ye. Tanrım ne ironik bir durum. Çok lezzetli. Ne? Çok lezzetli. Benim için değil. Ah. Ah. İstiridye mi? Almayayım sağ ol. Tekrar dene Bay Kral. Burger. Küçük mü? Evet tamam. Şimdiye kadar ne yiyordun sanki Merimer? Şimdi oldu. Ultra mega köfteli burgerin oldu Mary Bear. Hayır Mary, hayır. Şanslı kız. İstediğin oldu değil mi?
Mary Bear, ne haber? <gasps> Tanrım, annemin doğum günü mü? Bugün mü? Acil bir hediyeye ihtiyacımız var. İyi de nasıl bir şey mesela? Kalpten gelen bir şey olmalı. Ah. Güzel Mary. Sanırım biri geliyor. Ah, selam baba. Bak Mary ne yaptı? Daha iyisini yapabilirsin. Ha. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bence enfes. Ha? Ha? Annem için mi? Ne yapacağını biliyorsun. Onun suratına pasta mı atmak istiyor? Hem de doğum gününde mi? Ah, aman tanrım. Emin misin? Tamam. Anne, doğum günün. Tatlım, selam. Kutlu olsun. Hazırsanız geliyor. Aa, hedef değişikliği başarılı. <laughs> Kraliyet ailesinde başka bir gün. Dokunma mı? Ah, vay. Yapma. Hayır. Hayır. Evet. Lay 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 lay. Ha? Ha? Kim? Ha. Aa. Mary hiçbir şey yapmadığını düşünüyor. Kral T, tanrım. Kral mı? Bu bir klozet parçası. Bilirsiniz kraliyet üyelerini pek böyle görmezsiniz. Kral mı? Ha! Ne demek bu? Baba. Bu bizim için ancak bir dekor parçası olabilir. Mary, bunu sakın paylaşma. Çok fazla beğeni. Güzel. Tanrım Mary, duş almayı hiç düşünmüyor musun? Bir fikrim var sanırım. Evet. Sen sanırım hayalini soğan halkalarıyla gerçekleştiriyorsun. Dostum, bu inanılmaz bir fikir. Şu çıtırlığın tadını çıkar. Nam nam. Kral T, neler oluyor? Ah, evet. Ha? Ha. Ha? Bu saçma şey de ne? Hadi ama kral, hiç atıştırmalık diye bir şey duymadın mı? Tamam, hiç duymuş gibi durmuyorsun. Ah dostum. Ha? Buldun mu? Aa, sıradan para çekmeceleri. Oh, neyimiz varmış burada? Bu kutu. İçinde ne var? Wow, deneyebilir miyim?
Yani tabii ki çok istiyorsan. Bunlar çok sıradan, hiç sana göre değil. Ah, hayır, ver onu. Yanlış giden ne kral? Kral! Sen en iyilerine ve büyüğüne layıksın Mary. Yüzük değil de hula hoop mu desek acaba? Wow, iyiymiş gerçekten. Evet, dünyanın en pahalı hula hoop'u. Ah, bunu istiyorum ve bunu. Oo, bu makyaj malzemelerinin fiyatını bilmek bile istemiyorum. Ve Mary'nin farklı bir fikri var. Ah, harika. Öncelikle un kullan. Bulaşık süngerini al ve pat pat. Bekle, bu da ne? Hapşı! Mary, senin kraliyetten olduğuna inanmak çok zor. Devam et bakalım. Aa! Ha. Aa! Dahası mı var? Renkli şekerler servise hazır. Mary onları dikkatlice suya sokuyor. Şekerlerin boyalarına ihtiyacı var. Harika bir ruj. Ah kral, açıklayabiliriz. Ah, ha? Ah tanrım, hayır. İyi görünüyor muyum? Ah, hayır. İşte. Ne? Aa! Baksana. Aa! Sanırım bir palyaçoya ihtiyacınız var kral. Ah tanrım. <laughs> Hey! Annesi sosyal medyada takıldığı sırada Kerry sandviçi afiyetle mideye indiriyor. Bu ne pislik böyle? Annem buna asla izin vermez. İşte geldik. Hadi sana yeni bir kıyafet alalım Bayan Dağınık. Buradaki her şeye sahip olabilirsin. Bu doğru. Annesi için fiyat hiç önemli değil. İstediği kadar pahalı olsun. Bakalım başka neler varmış. Belki daha ışıltılı olabilir. Pekala. Altın. Evet, evet. Ve bir de harika küpeler. Fiyatı oldukça pahalı ama. Onu alacağız. Artık eski kıyafetlerden kurtulma zamanı. Eminim onları alacak birileri elbet çıkar. Şanslı günündesin Joey. Ah evet, al bakalım. Sanırım Joey kendi dükkanını açmış. İlk parasını fakir ailemizden kazanmak üzere. Ah hayır. Pekala, Kate'in bu giysileri nereden aldığını bilmesine gerek yok. Ama onun çok da mutlu olduğunu sanmıyorum. Hadi dene.
Hey, bu çok da kötü değil küçük hanım. Ha? Elbisenin içinden bir çöp mü çıktı? Bedava atıştırmalık. Ah, çok sıkıldım. Ne düşündüğünü biliyorum ama... Annenin kasasını izinsiz açmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Artık çok geç. Bir sürü nakit para. Hadi gidelim. Ama mesele şu ki Kerry hiçbir şey satın almayı planlamıyor. O sadece... Annenin biriktirdiği parayla el işi yapmak mı? Biri beni tutsun. Eğer zamanımı paralarla oynayarak geçirseydim ben de bunları yapardım. İyi eğlenceler Care. Hey, senin de mi canın sıkkın? Galiba annenin buna bir çözümü var. Pekala, bunlar nedir? Şekerler ve mezura. Bize bunları açıklamak zorundasın. Şuna baksanıza. Bu mezurayı bir geçit olarak kullanıyor. Ve oyunumuzun adı Katie ile şeker yakalamaca. Hepsi bitti mi? Şimdi ne olacak? Oo, mega şeker! Bir saniye, Kate'in bunu yapabileceğini sanmıyorum. Yakala onu. Hey, çok şükür gücenmedi. Selam tatlım. Görünüşe göre anne sana bir hediye almış. Aç bakalım. Çok ışıltılı. Bunların hepsi bir servet değerinde olmalı. Gerçekten de. Kesinlikle çok etkileyici görünüyorsun Kerry. Ve ağır. Ha! Hey Kate. Sence mücevherlerin olsun ister miydin? Pekala, annenin bir planı var gibi. Anne, ne yapıyorsun? Ah hayır. Bunlardan bir kolye yapmayacaksın değil mi? Aa, sanırım öğrenmek üzereyiz. Annesi bükülmüş pipetleri ayırıyor ve birbirine geçiriyor. İşte oldu. Bu kötü değil ama. Kate daha büyük istiyor. Daha iyi. Anne, bir şeyler bulmalısın. Aa! Evet, bu borular olabilir. Bu da ne? Sanırım bu tesisat işi bir kolyeden daha pahalıya mal olacak. Merhaba Kier. Vay! Annenin banyosu muhteşem. Parfümlere bakın. Hepsi oldukça pahalı. Ama tabii ki kızımız oda spreyini tercih ediyor. Vay! O çeşmeden altın mı akıyor? Sanırım bir fikri var.
Hadi bu suyu satalım. Altın altındır. Ah evet. Kate, burası senin küvetin mi? Aman tanrım. Fakirliğin de bu kadarı. Hadi hızlıca temizlenelim ve buradan hemen gidelim. Aha. Ha? Su yok mu? Dalga geçiyor olmalısınız. Bu kir de ne böyle? İşler artık daha da kötü gidemez değil mi? Aa, çok erken konuştum. O sarı sıvının ne olduğunu bilmek bile istemiyorum. Hadi buradan çıkalım Kate. İşte bugünlük bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Barışla kalın ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.